Bugün size üç temel tekme tekniğini göstereceğim. Bunlar nedir? Low kickler, middle kickler ve high kickler. Bunları yaparken dikkat etmeniz gereken adımlamaları ve basamaklamaları size anlatacağım. Ee, öncelikle size göstermek istiyorum. Tekme atış şeklimi siz de görün. Sonrasında basamaklara geçelim, anlatacağım. Atarken vücudumla, salınımla beraber atıyorum. Vücut pozisyonum bu. Sağ tekmeyi atarken nasıl yapmamız gerekiyor? Sağ tekmeyi atarken ya da sol tekmeyi atarken değişmiyor. Kaval kemiğimizle, yani ayağımızın üstüyle değil kaval kemiğiyle vuruş yapmamız gerekiyor. Ayağımızın pozisyonu nasıl olmalı peki? Ayağımızı point şeklinde, yani düz yapmak zorundayız. Kaval kemiğiyle vuruş yapabilmek için. Peki diğer ayağımızın, denge ayağımızın hangi pozisyonda olması gerekiyor? Parmak ucu hafifçe dönüyor. Yani ayağınızda bir şey eziyor musunuz gibi düşünün. Bunu yaparken vücudu çevirdim, atacağım yöne doğru. Vücudu çeviriyorum ve tekrardan yerine koyuyorum. Attığım ayak tekrardan guard pozisyonuna gelmeli. Gardım asla düşmemeli. Guard eğer düşüyorsa sadece tek elimiz düşsün, iki elimiz birden guarddan düşmesin. Bunu atarken tekrardan yerine koyuyorum. Solda biraz daha zorlanabilirsiniz. Farklı gelebilir. Biliyorum çünkü her zaman yapılan hatalardan biri de bu. Sol eğer tekme atmakta zorlanıyorsanız ufak bir ipucu veriyorum size. Parmak ucuyla hafif bir tekme adımı, tekrardan yerine. Sağ adım, yarım adım öne, tekrardan tekme atıyoruz. Eğer bunu yaparsanız tekmelerde daha rahat olursunuz. Dikkat etmeniz gereken aşamalar: parmak ucu dönmeli, kaval kemiğiyle vuruş yapılmalı, ayağımızın üstü gelmemeli. Eğer ayağımızın üstü geliyorsa parmak ucunu hafifçe öne ittirmeniz yeterli. Bugünlük bu kadar.